Selamünaleyküm kıymetli hocalarım. Hac ve Umre'de tercümanlık sınavıyla ilgili böyle elimizde bir not var. Notun girişinde sizleri tercümanlık sınavı için yazılı sınavı ve mülakat sınavına yönelik Tuğba Uysal hocamızın genel bilgilendirmesi var. Ardından yine başka bir hocamızın bu alanda tecrübesi var, Ali Avcı hocamızın. Sonrasında 2025 tercümanlık çıkmış sınav soruları karşınıza geliyor. Bu sorulara baktığınız zaman 2026 yılı için tercümanlık sınavı yapıldığı zaman nasıl yapılacak? Bununla ilgili bilgilendirmiş olursunuz. Tercümanlık sınavı ile ilgili 3 tane Telegram grubu var. Bu 3 Telegram